Evet, değerli Bucalılar, değerli İzmirliler, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Buca cezaevinin yıkılmasından sonra ortaya çıkan alanla ilgili çok önemli bir karar verildi. Ve bu alanda bir yapılaşmanın önünü açacak bir plan hazırlandı. Bu plan Buca'nın dokusunu bilen herkes için aslında yıkılan yapıdan daha fazla bir beton imalatı anlamına geliyor. Ve Buca'nın bu kadar sıkışık yapılaşmış dokusunun içinde nefes alınacak bir alan olma ihtimali varken bundan vazgeçilip yerine ticaret, konut ve benzeri bir takım fonksiyonlar yüklenerek alanın bir rekreasyon alanı, bir yeşil alan olma ihtimali ortadan kaldırılıyor. Kısacası değerli arkadaşlar, bu hiçbir İzmirli'nin, hiçbir vicdanın kabul etmeyeceği bir tablo. Özetle nasıl ki Ali Ağa'da zehir yüklü geminin Sao Paulo'nun İzmir'e gelişiyle ilgili bir ortak ses çıkartabildiysek, nasıl ki o zaman tüm İzmir'in dinamikleri el ele verip karşı durduysak ve büyük bir zafer kazanıp geri gönderebildiysek o gemiyi, bu sefer de Buca'nın bu kadar aleni bir biçimde katledilmesine izin vermemek için bir araya geldik. Bu bir araya gelişi büyütmek istiyoruz. Çünkü sessiz kalan çoğunluğun bu vahim tablodan haberi olmadığına inanıyoruz. Görevimiz tüm İzmir'e ne kadar haklı bir talebimiz olduğunu duyurabilmek ve tüm İzmir'i bu haklı mücadelenin bir paydaşı haline getirmek. Bugün o nedenle buradayız.
Buca Belediye Başkanımız bu konuyla ilgili mutlaka söyleyecekleri var. Onu da dinleyelim. Ondan sonra İzmir'deki Emek Demokrasi Platformu'nun sözcüsü, TMMOB Koordinatör Başkanımız Aykut Bey'in de teknik olarak ifade edeceği birkaç nokta var. Onları da dinleyelim. Ondan sonra basın mensubu arkadaşlarımızdan rica edeceğim. Biz toplulukla, buradaki hazırımla bundan sonraki yol haritasını nasıl şekillendireceğimizi konuşacağımız bir toplantıya devam edeceğiz. Başkanım buyurun.
Evet. Değerli ses geliyor mu?
İstersen bunu kullan.
Evet, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanı, çok değerli katılımcılar. Öncelikli olarak Buca'mıza hoş geldiniz. Sayın Başkanım, <clears throat> sizin de bahsettiğiniz üzere Buca Cezaevi şu anda belki de Buca'nın tam kalbi denilebilecek bir konumda, merkezinde, Buca Belediyesi'nin tam karşısında, belki zamanında yapıldığı yıllarda kent dışında, yani Buca ile Kızılçullu arasında kalmış bir alanda yapılmış ama tabii ki zamanla çarpık kentleşme, plansız büyümeyle kent iki Kızılçullu ile Buca birleşmiş ve bulunduğu yerde artık Buca'nın merkezi konumu haline gelmiş bir yer. Bizim de burada ben göreve geldiğim <clears throat> 3,5 yıldan beri belki de en büyük mücadelemiz bu, bizim hem seçim sattığında hem de seçimden sonraki en büyük çalışmamız ve hatta en büyük vaatlerimizden bir tanesi cezaevinin kaldırılmasıydı. Hatta şöyle bir durum vardı. Seçim sattığında iki tane aday var. Adaylar arasında cezaevini sen kaldıracağım, ben kaldıracağım. Ben hatta bir teklif yapmıştım. Hani beraber ele düşelim, gidelim Ankara'ya. Kim kazanırsa kazansın. Bu sorunu buradan çözelim <coughs> yaklaşımıyla oraya başladık. İlk aşamada cezaevinin kalkması gibi durum da yoktu. Yani biliyorsunuz şu andaki Türkiye'deki mevcut cezaevlerinin durumunu biliyorsunuz. Buca cezaevinde kalan, E tipi cezaevinde kalan normalde yaklaşık 1700 tutuklu ve hükümlü kapasiteli bir cezaevi ama çok ciddi bir yığınak yapılmış. 3700'e yakın kapalı cezaevinde bulunan tutuklu hükümlü vardı. Yaklaşık olarak da değişken olarak 700-800 tane de açık cezaevinde hükümlü bulunuyordu. 4500 kişilik bir cezaevi, bunun mukabilinde bir yer bulunması gerekiyordu. Çok zor bir olaydı ama burada ciddi bir çalışma yürüttük. Bizim için çünkü cezaevinin kaldırılması çok öncelikliydi. Ben şunu düşünüyordum. Şimdi Buca metrosu var. Yani şu anda İzmir tarihinin en büyük yatırımı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın da Bu işte gerçekten çok ciddi manada artık süreçte artık tam bir şey aşamasına geldi. Yakında büyük ihtimalle kazmada vurulacak değil mi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım? Bu çalışma devam ederken Buca trafiğinde çok ciddi aksamalar olacak. O yüzden mecburen bizim bu cezaevinin kaldırılması ve yukarıdaki yol Adnan Kahveci Caddesi tam Menderes Caddesi'nin birebir paralelinde, hatta Menderes Caddesi'nden daha trafiğe açıldığında çok daha büyük bir yükü alabilecek bir konumdaki bir yerde bir yoldu bu. Düşünün, Doğuş'tan Erdem Caddesi, Adnan Kahveci, Onat, uçan yol belki yapılacak tünelle beraber Ruvaroma'ya kadar uzanacak bir yol. Sonucunda cezaevi kalktı ve biz burada şunu da yapıyorduk. Cezaevinin kalkmasıyla beraber cezaevi kalksın ama bunun üzerinde bir de plan var. Halihazırda cezaevinin bu mevcut bulunduğu alanda bir plan çalışması yapılmış 2003 yılında. Hatta bu daha önce 97'de bir yapılmış, ardından daha eskiye gidersek 87 yılına kadar dayanıyor. İçinde 87 yılındaki planda full dolu. Bak, yani hiç yeşil alan yok. Tamamı kamu binalarıyla. İşte ilkokul, meslek lisesi, kaymakamlık binası, adliye binası, adliye lojmanı, ilkokul alanı bilmem ne birçok şey var. Sonrasında 93'te bir plan değişikliği yapılıyor Ertan Erdek zamanında. Sonrasında 97'de ticaret merkezi geliyor. Çok yüksek bir emsal çıkıyor. 2003'te bu emsal biraz daha düşürülüyor ve şu an elimizde kesinleşmiş mevcut plan ortaya çıkıyor. Biz de böyle bir planın Buca trafiğini, Buca'nın yoğunluğunu katledeceğini, buranın bir AVM olması halinde bu Taralı Ticaret Merkezi direkt AVM demek yani. Hani baktığımızda açılan yolun bırakın hani trafiğin rahatlamasını, bu bir AVM veya buna benzer bir şeyle çok daha kötü noktaya evrileceğini söylüyorduk ve her yerde de bunu söyledik 3,5 yıldan beri. Ve bu aşamada artık iyi bir noktaya doğru evrildi. Şu anki süreç de iyi bir noktaya doğru evrildi. İşte yeni plan çıktı, Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı planlama. Ben bu işin eninde sonunda doğru yolunu eninde sonunda bulur. Buca'nın yeşil alana ihtiyacı var, bunu hepimiz biliyoruz. İçerisinde belki şimdi bazen şu oluyor, içinde ne olsun? Bunun böyle bir tartışmanın hiçbir anlam önemi yok bana göre. Yani o bir plandan vazgeçilsin, ondan sonra oraya bir şeyler bulmak çok basit. İçine kültür merkezi yaparsın veya komple yeşil alan meydan yaparsın. Kentin meydanı yok mesela. Bu tür şeyler yapılabilir. Yani süreç bu şekilde. Ben süreçle ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Evet. Aykut Başkan'a sözü vermeden önce Hazır'ını tanıtmadığımı hatırladım. O nedenle özür diliyorum. Tabip Odası Yönetim Kurulu üyemiz Fahri Bey bizimle.
İzmir Barosu Başkanımız Sefa Bey bizimle. DİSK Bölge Temsilcimiz Memiş Başkan bizimle ve KESK Başkanımız Mustafa Bey bizimle. Muhtarlarımız burada bizimle. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Meclis üyelerimiz var. Diğer hazurunla kendi aramızdaki toplantı sırasında tanışacağız. Eksikler varsa da affola. Aykut Başkanım buyurun.
Herkese merhaba. Geldiniz. Geçmişte olduğu gibi bugün de yarına dair de hep beraber davranma becerisini gösteren bu 5 örgüt de sevgili Büyükşehir Belediye Başkanı, Buca Belediye Başkanı'yla beraber bu süreci yürütmekte oldukça keyifli. Ben çok gazeteci arkadaşlara çok bekletmeden işin geçmişe dair bir sürecin aktarılması ve teknik bir tarihini aktarılması anlamında şehir plancılar odamızdan Zafer Bey burada, ondan rica edeceğim ama onun için çok net bir talebimizi dün bilgi aktarayım arkadaşlar da buradaki. Dün itiraz dilekçelerimizi verdik. Tüm Buca Cezaevi Güzelleşken Platformu, İSKE, TMOK, TTB ve bütün Büyükşehir'den gelen dostlarımızla beraber Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne itiraz dilekçelerimizi verdik. Bugün itibariyle de dava süreci başladı. Mevcut plana dair. Onun öncesindeki dava süreçlerine dair de bilgileri sevgili Zafer arkadaşımız aktaracak. Ben daha sonrasında tekrar detay olduğunda kimsenin önemli olan biz yeterince konuştuk, söz söyledik. Önemli olan bundan sonra hep beraber hangi sözü söyleyeceğiz, o sözü üretmek üzerine bırakayım. Yani.
Tamam. Gönderebiliyorsun. Merhaba. Merhabalar herkese. Şimdi bu alanda aslında bizim önceki geçmişteki planları da Şehir Plancılar Odası İzmir Şubesi olarak süreç var. Ve bugünkü plan değişikliğinde de en önemli dayanaklarımızdan, hukuki dayanaklarımızdan bir tanesi şu. 2011 yılında onaylanmış 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'na ilişkin yürüttüğümüz davada elimizde bir bilirkişi raporu var ve bu bilirkişi raporunun cezaevi alanına ilişkin çok net bir görüşü var. Bu süreç sanırım hala devam ediyor. Üst mahkemelere taşındı, süreç tamamlanmış değil. Ama cezaevi alanına ilişkin bilirkişi raporu şunu söylüyor. Bu yani cezaevi alanının merkezi olmasını zemininde bu alanda belirlenmiş ticari fonksiyonun 37.000 metrekarelik ticari fonksiyonun ve planda kurgulanan ulaşım akslarının kaldıramayacağını ifade ediyor. Şimdi bugünkü plan değişikliğini bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bugün orada yani yaklaşık 25 kişilik bir nüfusun Ev sahipliği yapacak bir konut alanı ile birlikte yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 12.000 metrekarelik bir ticari alan da tarif edilmiş durumda. Yani günlük 1500 kişinin orada yaşadığı, öte yandan buna ek olarak da 12.000 metrekarelik ticari fonksiyonun getirdiği bir ulaşım yüküyle beraber değerlendirdiğimizde bilirkişi raporunun, bilirkişi heyetinin görüşlerine ilişkin bir ilerleme sağlanmış değil. Bu işin teknik boyutu. Öte yandan ilkesel olarak da bu alan kamusal bir alan. Buca betona boğulmuş bir şehir, kent, ilçe. Kuşkusuz işte Türkiye'deki göç hareketi bunu Türkiye planlama pratiğinin karşılayamamış olmasının sonuçları en nihayetinde bu. Ancak bu tür fırsatlar elimize geçtiğinde biz o kamusal alanları kente hizmet için kullanmak zorundayız. Kamusal hizmet için kullanmak zorundayız. Çünkü belediyelerimiz hizmeti kamunun mülkleri aracılığıyla yapabiliyor. Ve biliyoruz ki biz yıllardır Özelleştirme İdaresi Başkanlığı eliyle bu kamu elindeki, kamu hizmetini götürebileceğimiz alanlar ilgili belediyelerine verilmek yerine ticari rantı arttırılıp satıldığı bir süreçle elden çıkartılıyor. Şimdi benzer bir durum işte tıpkı Özelleştirme İdaresi'nin, TOKİ'nin yaptığı gibi benzer bir durum Buca Cezaevi alanı için de geçerli. Oradaki fonksiyon kaldırıldı. Buca'nın ihtiyacı var mı? Çok ihtiyacı var. Parka ihtiyacı var, başka kamusal fonksiyonlara ihtiyacı var. Ne olacağı elbette ki tartışılabilir. Ama şunun olmayacağını biliyoruz. Oraya bir ek bir nüfusun gelmesi oradaki bütün zaten sosyal donatı ve teknik altyapı yetersizliklerini daha da derinleştirecek. Ek bir ticari fonksiyon yükü orada da tekrardan ulaşım konusunda Buca'mızı, İzmir'i daha da zor bir duruma getiriyor olacak. Yani rakamlardan bahsetmeye belki bence gerek yok. İlkesel olarak yani planlama pratiği açısından da sonuçlarının böyle olacağını söylemek mümkün. Teşekkür ediyorum.
Ben şeyleri sadece söylesem, şu hazır elimde varken rakamları çok kısaca. Yani evet, bir ilk planda efendim
Arkadaşlar kalsın. Gazeteci arkadaşlar kalsın mı?
hemen iki cümle daha söyleyeyim. Yani bu Zafer Bey'in bıraktığı yerden devam edeyim. Yapılan plan ve sonra Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı plan rakamları karşılaştırıldığında şöyle bir tablo var ortada.
Eğitim tesis alanı, önce eğitim tesis alanı 7800 metrekare, yuvarlayarak söylüyorum rakamları hafızada kalsın diye. Park alanı 20.000 metrekare, belediye hizmet alanı 1300 metrekare, otopark alanı 7000 metrekare. Böyle bir plan yapmış Büyükşehir Belediyesi tarafından. Daha sonra Çevre Şehircilik Bakanlığı bir plan sunmuş, sonra bunu revize etmiş. Son halini söyleyeyim. İlkokul ticaret konut alanı 70.000 metrekareye çıkmış. Belediye hizmet alanı 2607 metrekare, rekreasyon alanı 4500 metrekareye inmiş, park alanı 7300 metreye düşmüş. Özetle ilk yapılan planda 40.000 metrekare olan yaklaşık ticaret ve konut inşaat alanı 70.000 metrekareye çıkmış. Eğitim tesis alanı 7800 metreden aynısı kalmış, 7800 metre olarak kalmış. Park alanı 20.000'den 11.000'e düşmüş. İlk yapılan planla Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı plan arasında hafızada kalmasını önerebileceğim iki şey var. Otopark alanı o kalkmış. Şöyle 40.000 metrekare inşaata sahip ticaret konut alanı önerilmiş. 20.000 metrekarede yeşil alan önerilmiş. Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptığı planda 40.000 70.000'e çıkmış, 20.000 11.000'e düşmüş. Akılda kalabilecek iki rakam bunlar olsun. Ben şimdi basın mensubu arkadaşlarımızdan rica edeceğim. Biz Hazurun'la bundan sonraki yol haritamızı konuşmak istiyoruz ve bunu kendi aramızda yapmak istiyoruz. Müsaade ederseniz biz toplantımıza devam edeceğiz.